Herkese merhaba, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere kendi notebook'unuzun bakımını nasıl yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Aslında zor bir şey değil. Tek ihtiyacınız olan şey yetenek. Bu yetenekte tornavida tutmayı bilmeniz yeterli. Yani bilgisayarcılara götürüyorsunuz. Bize de çok götürüyorlardı ben çalışırken. İşte 1000 lira, 1500 lira civarında bir ödeme yapıyorsunuz temizlik için. Bunun ne avantajı var? Yapılan iş sizin bilgisayarınıza zarar verme riskini sıfıra kadar indiriyor işi bilen biri ise eğer. Siz kendiniz yaparken daha önce hiç yapmadıysanız sorun yaşayabilirsiniz. Şimdi ihtiyacınız olan malzemeleri anlatacağım size. İlk başta bir tornavida setiniz olması gerekiyor. Bilgisayarı açmak için lütfen düzgün bir tornavida kullanın. Dandirik tornavidalar, ben bıçakla açarım, işte yok ne bileyim bu vida, tornavida bu vidaya biraz küçük ama zorlarım ederim derseniz vidanın kafasını yalama yaparsınız, açamazsınız. Ondan sonra bilgisayarcı bilgisayarcı gezersiniz, yalama vidayı açabilir misiniz diye. Daha çok para verirsiniz. O yüzden düzgün bir tornavidanız olsun. Evde bulunsun. Mutlaka küçük şeyleriniz vardır. Açmanız gerekir. Onun haricinde düzgün bir termal pasta, yani ısı iletken macun. Ben Arctic MX4 kullanıyorum. Açıkçası çok memnunum bundan ama biraz pahalıdır. Siz daha uygun şeylere de bakabilirsiniz. Gramaj gramaj değişir bunlar. Bu benimki 45 gram diye yanılmıyorsam. Evet, bu 45 gramlık. Neden? Çünkü ben çok kullanıyorum. Çok kullandığım için de açıkçası küçük böyle 5 gramlık, 3 gramlıklar çok fazla işime gelmiyor. Sürümden kazanıyorum. Ben bunu Amazon'dan 800 mü 900 TL mi ne almıştım? Gramajına baktığınız zaman çok iyi fiyat. Sadece şu anda bunu açamıyorum ben. Neyse, bunu açacağım zaman bakalım. Onun haricinde eski termal pastayı temizlemek için birkaç tane Papix dediğimiz kulak pamuğu. Ben sizlere izopropil alkol öneriyorum. Kolonya da kullanabilirsiniz eğer evinizde izopropil alkol yoksa, ama izopropil alkolün çözünürlüğü daha iyidir. Bunlar pastayı temizlemek için. Eğer fanlarınız da kirli ise benim önerim sizlere bir diş fırçası ve yine izopropil alkolle temizlik yapabilirsiniz. Eğer fan ses çıkartıyorsa, rahat dönmüyorsa makine yağı ile miline yağlayabilirsiniz. Ben şu anda o işlemi yapmayacağım. Ama bunu YouTube'da zibilyon tane video var, oradan bakabilirsiniz. Ben cihazımın temizliğini sürekli yaptığım için şöyle küçük bir süpürge kullanacağım. Siz süpürge kullanmayın. Eğer imkanınız varsa üfleyici kullanın. Bu süpürgenin arka tarafı ayrıyetten de üflemeye yarıyor. Bilgisayar komponentlerini süpürgeyle temizlemek her zaman risktir. Neden? Bir parça koparsa kopan parça süpürgenin içine gider. Şimdi anakartta göreceksiniz bir sürü minik parça var. Ve süpürgenin içinde kaybettiğiniz o parçanın hangi ohmda, işte hangi değerlerde olduğunu öğrenmek çok zor. O yüzden mutlaka üfletin.
Şimdi gelin notebook. Bir tane de notebook lazım tabii ki. Bu benim notebook. Bu bir gaming notebook. Gaming notebook'la normal notebook arasında ne fark var? Gaming notebook'larda genelde iki tane fan olur. Neden iki tane fan olur? Çünkü bir tanesi işlemci, bir tanesi ise ekran kartını soğutur. O yüzden ama normal notebook'larda tek fan olur. Ben onu şimdi size cihazı açtığım zaman göstereceğim. Şimdi gelin cihazın içini açalım. Nasıl temizlik yapacağız? Başlayalım. Şimdi eğer kasanızın arka tarafındaki havalandırma kısımlarında da toz görüyorsanız benimkinde var. Bunları süpürgeyle çektirebilirsiniz. İçeri üfletmeyin. Ve bu tür işlemlerde süpürgenizin mutlaka şu şekilde ucu olsun. Bu şekilde çektirmeyin. Çizersiniz. Ama bu şekilde hem fırça niyetini göreceği için aralara girip temizlersiniz. Şimdi tornavida setimizden bunu açacak tornavidayı alalım. Eğer bu işlerde amatörseniz bir tane buzdolabı için bu buzluklar var ya, onlardan alabilirsiniz. Çıkardığınız her vidayı kutuda sıraya göre koyun. Ondan sonra ters sıraya göre yaparsınız. Hatta mümkünse çok yabancıysanız bir kişi yanınızda varsa ya da siz kendiniz benim gibi böyle bir kamera sistemi kurup cep telefonuna falan kayıt alın. Toplarken video kaydını izlersiniz. Bu sayede nasıl geriye toplayabileceğinizi görürsünüz. Hangi vidayı nereden çıkardığınızı da karıştırmamış olursunuz. Evet, bütün vidalarımızı çıkardık. Şimdi ilk defa açılıyorsa şu kapağı açması biraz zor olacaktır. O yüzden bu tür bir açıcıyla ya da kredi kartı da kullanabilirsiniz ama bu işlem kredi kartınıza zarar verecektir ve ben çok önermiyorum. Çünkü kredi kartları buna göre çok kalın. Bu çok ince. Hafiften kenarlardan destek alarak, hatta mümkünse kendi bilgisayarınızın mutlaka ama mutlaka internette bir açılış videosu vardır. O videoya bakın. Adam nereden kanırttırıyor, nereden zorluyor, nereden açıyor. Bu yapacağımız işin en zor kısmı şu kapağı açmak. Bu kapağı açtıktan sonrası çok kolay. Penayla ben birazcık zorluyorum. Ben çok açtığım için kasayı ilki kadar zor değil. Evet. Bakalım, içinde ahım şahım bir toz yok ama ben yine de bir temizlik yapacağım.
Sizin bilgisayarınızın içi bu bilgisayarın tasarımından farklı olabilir. Sıkıntı yok. Gözünüz korkmasın. Ama şu noktada ilk yapmanız gereken şey bataryanın fişini çekmek. Bu ne işe yarar? Herhangi bir şekilde bir metal ya da sıvı değirdiğiniz zaman anakartınıza zarar vermenizi engeller. Bataryayı çektik ama MOSFET'lerde hala elektrik olabilir. Bunun için de şöyle narin bir hareketle notebook'u açıyoruz ve düğmesine basacağız birkaç kere. Bu anakartın üzerinde bulunan komponentlerin tamamının elektriğinin bitmesini sağlayacak. Tamam. Şimdi iki tane fanımız var. Fanların üzeri birazcık tozlu ama benim için çok problem değil. Süpürgeyle temizleyebilirim ben. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane soğutucu için fan var. 1, 2, 3, 4 soğutucu için vida var. 4 tane de fan için vida var. Benim için önemli olan soğutucular. Soğutucuları sökeceğim. Şimdi soğutucuların vidalarını sökmeye başlayalım. Burada dikkat etmeniz gereken şey hangi vidayı hangi parçadan söktüğünüz, ona göre bakın. 3 tane vidayı soldakinden söktüm. Buraya koydum. Bunları sağdakinden sökeceğim ve sağ tarafa koyacağım ki toplarken karıştırmayayım. Ha, vidalar aynı olabilir. O zaman sorun değil. Ama bazen aynı gözüken vidalar farklı olabiliyor. Metrikleri farklı olabilir. Sizin gözünüz bunu seçmeyebilir. O yüzden dikkatli olun. Her zaman çıkardığınız vidaları ayrı yerlere koyun. Şimdi heatsink'i ayıracağız. Bakalım böyle zorlamadan çıkartabilecek miyiz? Şimdi şurada gördüğünüz gibi bantlar var. Bu bantlar fanla soğutucu radyatörün hava akışının dışarı taşmasını engellemek için yapıştırılıyor. Yani mümkün mertebe narin bir şekilde çıkartalım. Şöyle yavaş yavaş. Burada bakın Wi-Fi'nin kablosu da varmış. Neyi nereden çıkardığınızı dikkat ederek narin narin yapıyoruz. Bazı notebooklarda fan da soğutucuyla birlikte gelebilir. O zaman soğutucunun da vidalarını sökmeniz lazım. Fanların da vidalarını sökmeniz lazım soğutucuyla birlikte.
Şurada bir kablomuz daha var. Bu da ekran kablosuymuş. Şöyle narin bir şekilde. Evet. Çıkardık. Bizim şöyle size neyin ne olduğunu da göstereyim. Şu iki nokta işlemci ve ekran kartına gelen noktalar. Şunlar ekran kartının RAM'lerini soğutan petler. Bazen macunla sürüyorlar. Bunlar işte MOSFET ve VRM'ler. Aynı şekilde bunlar da. Şu kısımları ellemiyoruz mümkün mertebe. Parçalanmış değilse. Mesela şöyle göstereyim. Burada bir parça var. Bir parça da burada var ama bu bunu yeter. Bizim için önemli olan şu. Bak. Gayet de sertleşmiş. Görüyorsunuz mu? Parmağıma herhangi bir şey gelmiyor. Bu da aynı şekilde. Demek ki bu macunun ömrü bitmiş. Ve bunlar. Şu ikisini ve bu ikisini temizleyip tekrar koyacağız. Ama benim fanlarım çok kirli olmadığı için ve dönüşlerinde herhangi bir sorun yok. Bakın görüyorsunuz. O yüzden ben sadece küçük süpürgeyle üzerini temizleyeceğim. Eğer siz dediğim gibi süpürge kullanmayın. Ben bu konuda gayet tecrübeliyim. Hava üfleyici artı fırçayla bu şekilde bir yandan vururken bir yandan da hava üfleyiciyi kullanın. Ama bunu evin içinde değil dışında yapın mutlaka. Gerekiyorsa da bir kişiden yardım alın. Tek başınıza yapmayın. Çünkü hem notebook'u tutup sabitleyip hem fırçalayıp hem üflemek zor. Fanlarımı temizledim. Şimdi gelelim GPU ve CPU temizlemeye. Bu da işin narin kısmı. Ben dediğim gibi izopropil alkol kullanacağım. Siz kolonya da kullanabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken püf noktası, sakın ama sakın sıvıyı bunların üzerine dökmeyin. Bir kaba dökün ya da kolonya kullanıyorsanız bu şekilde bunu anakartın uzağında bir yerde fıslayın üstüne, öyle temizleyin. Alkolün çözücülüğü daha fazla olduğu için ben alkol kullanacağım. Öyle yumuşak yumuşak, narin narin. Çok sıvı bulaştırmadan. Şimdi bazı videolarda izliyorsunuz. Adam burayı öyle bir temizliyor ki böyle bir tane macun pisliği kalmıyor. Doğrusu o. Ama elzemi o değil. Elzem demek yani gerekliliği o değil. Yüzeyi temizleseniz yeter. Kenarlarını temizleyeceğim diye kenarlarındaki komponentlere zarar vermeyin. Bakın şöyle göstereyim.
Şimdi şu işlemci. Tamam bak, işlemcinin buralarında bir sürü küçük komponent var. Umarım kameram seçiyordur. O macunu temizleyeceğim diye o komponentlere zarar verebilirsiniz. Kaş yaparken göz çıkarmak deyimi buna cuk oturuyor. Hiç gerek yok. Macunun DC kısım yüzey. Yüzeyi temizleseniz yeter. Benimki kolay çıkıyor. Kolay çıktığı için ben temizliyorum. Neden? Çünkü ben zaten macun temizliğini yapıyorum ara ara. Bu işi 6 ayda bir yapmanız lazım. Bulunduğu ortama göre daha kısa da yapabilirsiniz. Ben sigara içilmeyen ortamda kullanıyorum bilgisayarımı. Çünkü sigara içmiyorum. O yüzden fanlarım tertemiz. Ama eğer sigara içilen bir ortamda kullanıyorsanız bu temizliği 3 ayda bir yapın. Çok tozlu bir ortamdaysa da aynı şekilde temizliği daha kısa sürede yapın. Temizledik. Pamuk kullanabilirsiniz. Yumuşak kağıt havlu kullanabilirsiniz. Çizmeden şöyle ufak dokunuşlarla üzerinde sıvı var mıdır yok mudur onları temizliyoruz. Fazla kalan izopropil alkolümüzü tekrar yerine boşaltıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve alkolle işimiz bitti. Bunlarla da işimiz bitti. Şimdi göstereyim. Bu hale geldi. Şimdi iş macunda. En çok tartışma konularından bir tanesi macun nasıl sürülür? Nasıl macunu sürmemiz lazım? Kimileri çarpı atar, kimileri ortaya bırakır, kimileri sıkar, sonra bir düzleştiriciyle düzleştirir. Ha, bir saniye, bitmedi işimiz. Soğutucuyu unuttuk. Ben de dedim bu iş niye bu kadar hızlı oldu? Atladık soğutucuyu. Soğutucuyu da temizleyeceğiz. Siz de uyarmıyorsunuz hiç. Ya İlker, anakartı temizledin de ne olacak bizim soğutucu? Onu niye temizlemedin demiyorsunuz. Oldu mu? Olmadı. Soğutucunun her tarafını temizleyin. Burada bozulacak bir malzeme yok. Ama eski macunun kalıntıları yenisine engel olabilir. Şimdi oldu.
Macun soğutucunun üzerine dökülmez, sürülmez. Her zaman anakartın üzerindeki komponentin üstüne dökülür, sürülür. Ben ortaya nokta şeklinde kullanıyorum anakartlar, notebooklarda, ama mesela masaüstü işlemcilerinde ya da ekran kartlarında ortaya koyduğunuz her tarafa ulaşmayabiliyor. Yüzey büyükse bazen çarpı atıyorum. Bazen de sıkıp bir düzleştiriciyle düzleştiriyorum. Ama bu çok büyük olmadığı için şöyle ortasına birazcık sıkacağım. Şimdi bunu fazla olması önemli değil. Yine de çok fazla yapmayın tabii ki. Çünkü fazlalık etrafına taşacak. Şöyle birazcık yayalım. Güzel. Benim bu sürüşüme laf edenler olabilir. Ama emin olun performans hiçbir sıkıntı olmayacak. Şimdi gelelim soğutucuyu geri kaplatmaya. Ama ve lakin şu benim heatsinklerde de kenarlarında toz birikmiş. Ben bir onları da temizleyeyim. Bunları da kompresörle temizleyin normalde. Böyle arkadan hava tutarak dışarıda. Ama benimki dediğim gibi sürekli bakımlarını yaptığım için öyle amşam kirli değil. Makineyi çok da kullanmıyorum zaten. Temizliğimiz bitti. Şimdi bir diğer püf noktası, bunu oturturken böyle oynatmamak. Tek seferde oturtmanız lazım. Çünkü sağa sola oynattığınız zaman macun sağa sola dağılacak. O yüzden bunu tek seferde oturtacak şekilde ayarlayın. Bir tarafı belirleyin. O taraf üstünden şuraya oturttum ben. Şu kabloyu da çekiyorum. Kabloyu da yerine koyup bandımızı tekrar yapıştıralım. Bu bantlar bazen tekrar yapışmayabilir. Kirden dolayı artık ömrü bitmiştir. Sıkıntısı vardır. Tekrar yapışmayabilir. Kendiniz ayrıyetten bant yapıştırabilirsiniz. Şimdi sol tarafa ben oturtamadım. Çünkü tembellik edip fanı sökmediğim için şeyler engel oluyor bana. Bu şekilde bez bant bulamıyorsanız elektrikçi bandı kullanmayın. Yapış yapış yapar, mahvedersiniz. Maskeleme bandı kullanabilirsiniz. Kağıt bant. Eğer bez bant bulamıyorsanız. Şimdi her şey yerine tamam. Söktüğümüz gibi geri takacağız. Yani sökerken de takarken de dikkat etmeniz gereken şey vidaları çapraz sıkmanız ve tamamını hemen sıkmayın. Hepsini bir yerine oturtun.
Hepsini oturttuk. Şimdi tamamını çapraz bir şekilde sıkabiliriz. Eğer ne kadar macun süreceğinizden emin olamıyorsanız çok hafif bir uğraşıyla sürmeniz gereken macunu anlayabilirsiniz. Macunu sürdünüz, tamam mı? Soğutucu yerine koydunuz. Vidalarını sıkmayın. Şöyle bir elinizle bastırın. Ondan sonra soğutucuyu bir daha sökün. Bir bakın yüzeyde herhangi bir temassızlık var mı? Sürdüğünüz macun heatsink'e değmiyor olabilir. Değmiyorsa tehlikeli. Heatsink'e değmesi lazım. Etrafı da ben kırmayayım. Yaptıktan sonra tamam. Şimdi geriye batarya takmak kaldı. Bataryayı takmak en son iş. Bataryayı taktıktan sonra anakarta bir daha dokunmuyorsunuz. Evet. Bir küçük bilgi daha. İşleminiz bitti ya, arka kapağını kapatmadan önce makineyi bir çalıştırın. Ama bunu eğer bir havlu üzerinde yapıyorsanız havludan kurtarın. Düz yüzeyde kullanın. Ben statik bed kullandığım için sorun değil. Çünkü neden? Eğer yaptığınız işlemde bir hata varsa bir daha sökmekle uğraşmayın. Ve birçok notebook bataryasını siz söktükten sonra düğmeye basar basmaz açılmaz. Bir süre siyah ekranda kalır. Beklersiniz. Bazıları bataryayı çıkarttığınız için ilk çalıştırmada adaptör bağlantısı da isteyebilir. Eğer makineye bastınız böyle hiç start almıyor, hiç elektrik gelmiyorsa o zaman bataryası, adaptörünü bir takın, öyle deneyin. Benim her şeyim tamam. Bastım düğmeye. Işıklar yandı. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Makine kendi kendine birkaç kere restart atacak ama bunu size göstermeyecek. Ve geldi görüntü. Bakalım herhangi bir grafiksel bozuntu var mı? Her şey benim için tamam. İlk dikkat etmem gereken yer, hemen bir RAM'ına bakıyorum. Evet, RAM'ım 16 GB. Herhangi bir sorun yok. Hatta ben direkt görev yöneticisinden de bakabiliriz. Görev yöneticisi, performans. Şimdi bende iki tane grafik işlemci var. Biri Nvidia'nın işlemcisi, diğeri ekran işlemcinin içindeki grafik işlemcisi. İkisi de var. 3 SSD'm de gözüküyor. Wi-Fi'm bağlı. Bellek 16 GB. İşlemci de tamam. Bakalım sıcaklıklarıma. Bu arada macunu sürer sürmez bazen çok yüksek değişiklikler olmayabilir. Çünkü macunun oturması genelde 7 ile 10 gün sürer. 7 ile 10 gün içinde maksimum verimine ulaşırsınız. Evet, benim şu anda GPU'm 35 derecede. Hatta 35'in altına düşünce göstermiyor. İşlemcim de 54 derece 46 derece arası değişiyor. Bence gayet iyi. Hızı bir arttıralım.
Fanlarım çalışıyor. Şöyle narin bir şekilde anakartına dokunmadan bakıyorum. Fanlarım dönüyor. Bir sorun yok. Demek ki ben artık kapatabilirim. Bilgisayarımızı kapatalım. Kapanmasını bekliyoruz. İşlem yapmadan önce mutlaka bilgisayarınız kapalı olsun. Çalışıyorken hiçbir şekilde kapağını açıp işlem yapmayın. Şimdi kapandı. Evet. Kapağımızı da kapatabiliriz. Kapağı doğru şekilde kapatacağız sadece. Bu benim arka tarafım. Ve vidalarımı geri takacağım. Videonun süresine bakıyorum. 25,5 dakika sürmüş. Size anlattığım halde. Demek ben bunu tek başıma hızlıca yapsam 15 dakika falan alır. Sizin için de ilk defa yapıyorsanız yarım saat 45 dakika falan sürer. Hadi bilemedim 1 saat sürsün. Bu işin size dışarıda yaptırma maliyeti gaminglerde 1-1,5 lira arası değişiyor. Bence yüksek bir para ama maalesef adam makinenizin riskini aldığı için bu kadar maalesef. Biz de bu fiyatlara yapıyorduk. Bir şey demiyorum ama siz böyle para vermek istemiyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı gösterdim. Size maliyeti ne olacak? Tornavidanız yoksa güzel bir tornavida seti 500 lira diyelim ve bu sürekli kullanacağınız bir set olacak. Macun da işte 200 lirayla 1000 lira arasında değişiyor. Sizin işinize yarayacak bir şey. Bu kadar büyüğünü almanıza gerek yok. Küçüğünü de alabilirsiniz. Başka marka da alabilirsiniz ama aldığınız macun sizin soğutma performansınızı birkaç derece etkiler. Onu da bilin. Onun haricinde izopropil alkol dedik. Alkole para vermek istemiyorsanız kolonya kullanabilirsiniz. Hemen hemen her evde var. Kulak pamuğu. Kulak pamuğunuz yoksa normal pamuk da kullanabilirsiniz ama kulak pamuğu biraz daha güzel oluyor. Bir de peçete. Bütün işlem bu kadar. Notebook da hazır. Güle güle artık kullanabiliriz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bana destek olmayı ihmal etmeyin. Aboneyseniz ve yeni abone olduktan sonra ya da abone olmadan bile beğendiğiniz videolarımı kendi sosyal medya hesaplarınıza paylaşırsanız bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Eğer abi ben senin katılına tıklayacağım, ben sana bir teşekkür göndereceğim diyorsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sorularınız olursa Instagram'dan ve Discord'dan gelip de soruları sorabilirsiniz. Hepsinin açıklamaları, linkleri videonun açıklama kısmında var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Burada kendimi de göstereyim. Bye bye. <laughs>